Fiat Egea yüz altmış bir. Fiat Egea yüz altmış bir plaka. Emniyet kemeri takılı değil.
Beyefendi, havadan drone ile emniyet kemeri denetimimiz var. Drone denetiminde emniyet kemerinizi takmadığınız tespit edildi. Gerekli yasal işlem yapılacak. Sizi şöyle sağa alalım. Tamam, emniyet kemeri denetimimiz var. Taktığınız için teşekkür ederiz. Yolunuz açık olsun, iyi günler. Sağ olun. Emniyet kemerinizi taktığınız için teşekkür ederiz. Yolunuz açık olsun, iyi günler. Tamam, sağ olun.
Yabancı plaka siyah Audi. Hatalı sollama. Yabancı plaka siyah Audi. Hatalı sollama.
Öyle mi? Hoş geldiniz. Tamam, yolunuz açık olsun. Denetim arkadaşlar. Sürgü ve ehliyeti alayım.